Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, öncelikle bu E B A'daki kurslarla ilgili şimdi ben bunları almamışım. Daha önce e, bunlara bakma imkanım olmadı. E, bunun yapamayanlar için ben e, az önce uğraştım, biraz oldu. E, sizlere de göstermek istedim. İnşallah faydalı olur. E, bunun dışında arkadaşlar e, şimdi kanalımıza abone olmayanlar e, abone olursa güzel olur. Ayrıca e, beğenirseniz e, bizim için daha iyi olur. Kanalımız yenidir. E, bu konuları ele alacağız. Bunun dışında başka konular olacak. E, zamanla tek tek ele alacağız. E, sizlerin de yapamadığınız ve yardımcı olmamızı istediğiniz bir şey olursa bize bildirebilirsiniz. E, iletişim numaralarımız falan hepsini ekledik. E, bununla ilgili şimdi ben daha önce biraz baktım baktım olmuyor, ben bıraktım. Şimdi tekrardan tarayıcı falan değiştirdim. E, geçmişi sildim. Güvenli aramayı kapattım, durdurdum. Ee, en son işte şu Mozilla diye bir tane uygulama var. Onu indirdim. Onu size indirebilirsiniz. Oradan girebilirsiniz. Kurulumu basit. E, bilgisayarınıza göre indirirsiniz. otuz iki ise otuz iki, altmış dört ise altmış dört, e, sistemi hangisi ona göre indirirsiniz. E, bununla ilgili videolar YouTube'da çok zaten. İndirdikten sonra kuruyorsunuz. Basit bir şey. Açılıyor. Giriş mebisiniz e-okula girin. Burada şimdi e, bu kurslar ilerlemiyor. Bunun mantığı şudur. Ben açayım. Mesela bu kaldı benimki. Benimki. Sistem biraz ağır. Kaldığınız yerden devam etmek istiyor musunuz demiş. Evet, devam edelim. Burada tıklayınız dediği zaman bizim tıklamamız lazım. Eğer biz tıklamazsak bu e, video veya bu kısım ilerlemiyor. Sesi kapatayım. Tıkla. Zaten kendisi seçecektir burada. Şimdi tıklayın demiş. Tıklayın dediği zaman tıklamamız lazım. Çünkü yoksa ilerlemiyor. Bu böyle devam ediyor. Tıklayın dedikçe biz tıklayacağız. E, o yüzden bunun bunun başına durmamız lazım. Diğer videolar gibi değil. E, diğer videolara da açıyorduk. Kendisi ilerliyordu. Burada öyle değil. Kendisi ilerlemiyor. O bir iki tane video var, kendisi ilerliyor ama bu ilerlemiyor. Bunu tek tek bakın tıklayın demiş. Ben buna tıklamadım sürece bu böyle açık kalacak. E bazısı kendisi tıklıyor ama bunlara bizim tıklamamız lazım. Çünkü bize uygulamalı olarak gösteriyor. Tıklıyoruz ve gidiyor.
Bunu şu anda gönderemiyorum. Kendisi tıklaması lazım. Bunları kendisi yapıyor. Ee, bazısını bizden istiyor. Orada anlatmış böyle kitapları falan tek tek anlatıyor. Şimdi bu böyle anlatırken ben e, bir iki kısmı daha anlatayım. Şimdi burada e, o diğer kurslarda da mesela yüzde doksan sekizde kalıyor veya yüzde yüz olmuyor. Şimdi onları biz niye yüzde yüz yapıyoruz? Ben e, yaşadığım için, geçen seneden beri yaşadığım için e, biliyorum. Mesela afet eğitim kursunu, kursunu birçok kişi bilir. Geçen sene e, okullar kapandıktan sonra uzaktan eğitim kısmı şeklinde bize verdiler. Evet, gördüğünüz gibi burası artık bitti ve yeşil tık oldu. Böyle bu şekilde devam edip gideceğiz. Tıklayın dedikçe biz tıklayacağız ve devam edip e, gidiyoruz. Şimdi bu kurslar, mesela ben afet eğitim kursunu almıştım. E, hatta e, şeyde zaten gösterdiğim mebbis'te sertifika kısmı falan var. Yüz yüze almışım mesela, e, iki şekilde almışım. Ancak e, orada bu sene tekrardan bana verdiler. Baktım ki hepsi yeşil. Sadece üç tanesi böyle siyah. Yani ben üç tanesini izlememişim gözüküyor. Niye? Ya e, tam bitmemiştir ya da ben farkına varmamışım. Yeşil olmuş, daha sonra tekrardan bunlar tekrardan siyah olma ihtimali var. Siz girip çıktığınızda sistem hata veriyor veya çok yoğun olunca tekrardan siyah oluyor. E, bitirmeden bir göz gezdirirsiniz. Şu e, şeye girerken kurs içeriği var. Oradan bakarsınız. Hepsi gözüküyor. E, benimki yüzde doksan altıda kalmıştı. Sınavı da o zaman geçmiştim zaten. E, ancak bunu bana bu sene tekrar verdi. Aldım. Sadece o üç kısmı e, kısa bir şekilde izledim. Sınavı tekrardan yaptım. Artık sınav bir daha açılır mı açılmaz mı bilmiyorum ama bana tekrardan açıldı. E, girdim, sınavı yaptım ve o bitti. Şimdi artık hepsi yeşil. E, burada sınavla ilgili şimdi başarısız olursanız veya sistem kapanırsa ne olur? E, orada mesaj kısmı var. E B A'da e, yazarsınız. Bununla ilgilenen kişilere durumunuzu anlatırsınız. Onlar ya sistemi size sınavı tekrardan açarlar veya bir sonraki kursta, şimdi bu kursların belli tarihleri tekrar var. Herhalde tekrar alabilirsiniz. Sadece sınava girersiniz ve başarılı olursunuz. Dediğim gibi bunları elinizden geldikçe yeşil yapmaya çalışın. Yani izlendi. Çünkü sen yüzde doksan dokuz olsan da şurası izlenmediyse bunu tekrardan sana verecek. Bunu izlemen lazım. Ha, o başarı kriteri nedir? Başarı kriteri diyelim ki yüzde doksan sekiz veya yüzde seksen sekiz. Onu geçtikten sonra siz başarılı olursunuz. Bu kursu almış olursunuz ama bu kurs eksik olur. Dediğim gibi ben yaşadım. E, hatta bunun ispatı çok kolay. Size ispatlayabilirim. Eğer inanmıyorsanız siz de yapabilirsiniz. Mesela o ölçme kısmını girin. Bir iki tane yanlış yapın. Orası siyah olacaktır. E, E B A'da, e, pardon Mebbis'te o kursa tekrardan başvuru yapın. E, başvurunuz kabul edildikten sonra kursa girin. E, aynı şekilde yüzde doksan sekiz gözükecektir. E, ve siz girdiğinizde hepsi yeşil tık olacak. Sadece ölçme kısmı, e, siyah olacak. Siz de deneyebilirsiniz. İsterseniz, e, daha sonra tekrar deneyebiliriz. O kurs, e, sıkıntılı bir kurs nasıl olacak? O, e, eğer kabul edilmezse hepsini yeşil yaptık, yüzde yüz yaptık ama sistem kabul etmezse onu tekrardan bize verecekler. Sadece ölçme kısmını yapacağız ve bu işten kurtulacağız. Bu kurslar o yüzden önemli, e, almanız lazım. Bir de eğer zamanınız varsa, imkanınız varsa, e, o Mebbis'teki verilen o liste, listedeki diğer kursları da alın. Çünkü bunları seneye size resen tekrar verebilirler. Mesela bizim, e, tanıdık arkadaşlar var. E, daha önce afet eğitimi kursu almışlar. Yani bunlardan haberi yok. Tekrar vereceklerini falan bilmiyorlar. Öyle hani vakit var. Bilgisayardan açıyor, ilerliyor. E, sertifika almak için. Bu sene mesela ad-, ne oldu? Muaf oldular. Ben de mesela geçen sene almıştım. E, ben de bu sene muaf oldum. Sadece iki kısım ka-, e, iki tane, e, video falan kalmıştı. Onları izledim, bitirdim. E, ne kadar kurs alırsanız bu sizin için o kadar iyi. Hem sertifika olur, e, hem bir daha kurs verilirse onlardan muaf olursunuz. Bu, bu açıdan iyidir. E, çok zor bir şey değil. Açarsanız video zaten ilerler. Daha sonra kendi değiştirirsiniz. O ilerler bu şekilde bu şekilde sınav olur. Sınava girersiniz. Zaten hepsinin cevapları falan, e, arkadaşlar paylaşıyor. E, buna göre siz de, e, yaparsınız. E, dediğim gibi bunu tarayıcı değiştirirsiniz. E, bilgisayarda güvenli arama varsa kapatırsınız. Virüs programı varsa geçiciliğini durdurun. E, uygulama değiştirin. En olmadığı tek bir çare başka bir bilgisayarda deneyin. Çünkü bazen bu bilgisayarda hata veriyor. Artık öyle devam ediyor. E, ben mesela, e, tarayıcı değiştirdim. Şu Yandex kullandım. E, diğerinde e, işte, e, Gozilla kullandım. Bunlar da oluyor. Sıkıntı yok. Dediğim gibi bu şekilde tıklayın dedikçe tıklıyorsunuz. E, birçok kişi zaten yaptı. Umarım bu videoda faydalı olur. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca gönderileri beğenirseniz bizim için daha iyi olur. E, bunun gibi konular kafanıza takılan, e, aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorum kısmına bildirebilirsiniz. İletişim kanalları var, bildirebilirsiniz. Instagram var, linkleri ekliyoruz. Oradan ulaşabilirsiniz. E, hiç sıkıntı değil. Bu aralar biraz yoğun geçiyor çünkü bir sürü soru geliyor. Tek tek cevaplamaya çalışıyoruz. E, onunla ilgili elimizden geleni yapacağız. E, kendinize iyi bakın. E, görüşmek dileğiyle.